Hz. Muhammed kimdir? Tarihte yaşamış mıdır? Gerçekten böyle bir insan olabilir mi? Hiç fotoğrafı yok mu? Gelin bugün Hz. Muhammed'in gerçek yüzünü gösterelim. Videonun daha iyi anlaşılması için lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim. Sözü fazla uzatmadan hadi başlıyoruz. Hasais kelimesi bir şeye veya bir kimseye sadece onda bulunan bir özellikle üstünlük nispet etmek anlamındaki has, husus mastarından isim olan hasiyetin çoğulu olup meziyetler ve üstün özellikler demektir. Hasais-ün Nebi'nin Kur'an ve sünnette birçok delili vardır. Özellikle Ahzab suresinin yarısı Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'a ait hükümlerden bahseder. Yine Resulullah'a gece namazı kılması emreden ayette sana mahsus bir nafile olmak üzere ifadesi de belirtir. Hadislerde bizzat Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı uygulamaları kendisine münhasır kıldığı görülür. Mesela Resulullah Mekke'nin harem bölgelerinde yasaklanan fiilleri sayarken kendisinin bu yerde savaştığını söyleyerek aynı şeyi isteyebileceklere karşı Allah'ın bu izni fetih günü kısa bir süre için yalnız kendisine verdiğini belirtmiş ve ardından haremin eski statüsüne döndüğünü bildirmiştir. İbn Hacer söz konusu hadisten çıkarılan hükümleri açıklarken bu fiilin Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hasaisinden olduğunu, ayrıca ona has bazı imtiyazların bulunduğunu ispat ettiğini kaydetmektedir. Hasais müellifleri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a münhasır kılınan ilahi hüküm ve lütufları genellikle farzlar, haramlar, mubahlar ve sadece ona lütfedilen üstünlükler olmak üzere dört grup halinde incelemişlerdir. Yalnız Hz. Peygamber'e münhasır kılınan farzlar şunlardır: Kuşluk, vitir ve teheccüd namazlarını kılmak, kurban kesmek, misvak kullanmak, hilim sahibi insanlarla istişare etmek, sayıca çok olsa bile düşmana karşı koymak, borçlu olarak vefat eden Müslümanların borçlarını ödemek, başladığı bir nafile ibadeti yarım bırakmamak, kötülüğü en uygun şekilde bertaraf etmek. Bunlar Müslümanlara da tavsiye edilmekle beraber Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'a farz kılınmıştır. Sadece Hz. Peygamber'e haram kılınan hususlar şöyle özetlenebilir.
Zekat almak, gerektiği halde savaşa girmekten çekinmek, dünya malına göz dikmek, sanığın suçluluğuna ispat ve ilan etmeden gizlice cezalandırılmasını emretmek, yaptığı iyiliği çok görerek başa kalkmak. Müslümanlar için de hoş görülmemekle birlikte bunlar Kur'an-ı Kerim'de Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için haram derecesinde yasaklanmıştır. Resul-i Ekrem'e has bazı mübahlar şunlardır. İftar etmeden peşi peşine birkaç gün oruç tutmak. Savmı misal, ganimet malları taksim edilmeden önce onların içinden dilediğini almak. Ganimet mallarının ve gayrimüslimlerden alınan vergilerin başta birini istediği gibi kullanmak. Mekke'ye ihramsız girebilmek. Vefatından sonra malının varislerine miras olarak kalmaması. Yaygın olan kanaate göre kendini ve çocuklarını ilgilendiren konularda hüküm verebilmesi, zira peygamberler masum olduğundan onların taraf tutması düşünülemez. Uyumakla abdestinin bozulmaması. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a has mübahların bir kısmı da onun evlenmesiyle ilgilidir. 4 hanımdan fazlasını bir nikah altında bulundurmak, kendisini Resulullah'a adayan bir kadınla mehir vermeksizin evlenebilmek, ihramdayken nikah akdedebilmek ona tanınan imtiyazlardandır. Hanımlarından dilediğini yanına almasına izin veren ayeti onlar arasında nöbetle dolaşması şeklinde anlayanlara göre Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın dilediği eşinin yanında daha fazla kalmaya hakkı vardır. Bununla beraber Resulullah hayatı boyunca hanımları arasında adil davranmıştır. Bazı fiillerin sadece Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a mübah kılınmasının sebebi Allah'ın ona tanıdığı yetkilerin genişliğini göstermek ve bu mübahların diğer insanların aksine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a itaatten alıkoymadığına dikkat çekmektir. Hz. Peygamber'e lütfedilen üstünlükler. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a lütfedilen üstünlüklere dair kaleme alınan ve bir Fezailün Nebi edebiyatı oluşturacak kadar çok olan eserlerin bir kısmı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer peygamberlerden üstünlüğünü konu edinmiş. Bir kısmı da onun insanlardan, cinlerden, meleklerden ve bütün yaratıklardan üstün olduğu hususunu ele almıştır. Fezail müellifleri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bu üstünlüklerini kanıtlayabilmek için öncelikle ayetlerden deliller getirmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerden bir kısmının bir kısmına üstün kılındığı ve bazılarının derecelerinin yükseltildiğinin bildirilmesinden Allah nezdindeki konumlarının farklı olduğu sonucu çıkarılmış. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın alemlere rahmet olarak gönderildiğini, kavminin içinde bulunduğu sürece Allah'ın onlara azap indirmeyeceğini, Beyan eden ayetlerden de onun bütün peygamberlerden üstün olduğu neticesine varılmıştır. Kur'an'da Hz. Peygamber'in faziletine delalet eden birçok ayet vardır. Allah'ın diğer peygamberlerden Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanıp ona yardım edeceklerine dair söz alması, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile konuşanların seslerini yükseltmelerinin yasaklanması, öteki peygamberlere hem Allah Teala hem de ümmetleri kendi isimleriyle hitap ettikleri halde Allah'ın Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ismiyle değil, ey Nebi, ey Resul gibi sıfatlarla hitap etmesi, sahabelerin birbirine seslendikleri gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a seslenmelerinin men edilmesi, Kur'an'da sadece Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına yemin edilmesi onun faziletleri olarak kabul edilmiştir. Diğer peygamberlerin yalnız kendi ümmetlerine gönderilmesine karşılık Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün insanlığa hitap etmesi de onun daha faziletli olduğuna bir delildir. Ehli sünnet alimlerinin tamamına yakın kısmı Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün meleklerden üstün olduğu görüşündedir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın faziletlere dair eserlerde ondan bahseden ayetlerin hemen hemen tamamı üzerinde durulmuş olmakla birlikte konuyla ilgili görülen yüzü aşkın ayetin hepsinin Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın üstünlüğünü ele aldığını söylemek güçtür. Ancak bu ayetlerde ona eza vermenin yasaklanması, kendisine salat ve selam getirmenin ve itaatin emredilmesi, insanlığa gözetleyici, müjdeci ve uyarıcı olarak gönderildiğinin bildirilmesi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine, ümmetinin ona nasıl davranacağının açıklanması onun üstünlüğünün işaretleri olarak değerlendirilebilir. Önceki mukaddes kitaplarda bunların etrafında oluşan ehli kitap kültüründe Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sıfatlarından bahseden bölümler de onun üstünlüğüne delil teşkil etmiştir. Bu sıfatların nelerden ibaret olduğunu genellikle ehli kitaptan Müslüman olan sahabelerle rivayetlerinde görmek mümkündür. Bunlar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı kaba ve haşin davranmayan, çarşı pazarda bağıra çağıra dolaşmayan, kötülüğe kötülükle karşılık vermeyen, affedici ve mütevekkil bir kul olarak tanıtır. Resul-i Ekrem'in üstünlüğüne temas eden hadisleri dünyaya ve ahirete ait üstünlükleri ele alanlar olmak üzere iki grupta toplanmak mümkündür.
Dünyevi üstünlükleriyle ilgili rivayetler fazla değildir. Bunların en meşru önceki peygamberlere verilmeyen 5 özelliğin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a verildiğine dair rivayettir. Buna göre Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir aylık mesafeden düşmanlarının kalbine korku salma özelliği verilmiş. Yeryüzü namazgah temiz ve temizlik sebebi kılınmış. Ganimetler ona helal sayılmış. Diğer nebiler sadece kendi kavimlerine gönderildiği halde o bütün insanlığa peygamber olarak gönderilmiş ve kendisine şefaat etme hakkı tanınmıştır. Başka bir rivayette bu özelliklerin yanında kendisine az sözle çok mana ifade etme, cevabül kelim kabiliyeti verildiği ve rüyasında yeryüzü hazinelerine ait anahtarların getirilip önüne konulduğu bildirilir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya ait üstünlüklerinden biri de en temiz ve en şerefli bir soydan gelmesidir. Bunu çeşitli ifadelerde belirten Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam soyunun hep meşru evliliklerle süre geldiğini söylemiştir. Onun bu üstünlüğü kendisinden sonra neslini sürdüren Ehl-i Beyt ile devam etmiştir. Allahu Teala'nın Ehl-i Beyt'ten pisliği giderip onları tertemiz kalmayı arzu ettiği, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a malı kiri sayılan zekatı ve sadakayı yasakladığı, buna karşılık ganimetlerin 5'te birini kendisine ve Resulüne ayırdığı dikkate alınınca Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın asalet ve temizliğin zirvesinde olduğu anlaşılır. Son peygamber Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kıyamete kadar devam etmek üzere getirdiği İslamiyet'in en mükemmel din olması gerekir. Ayrıca Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dinlerin topluma kazandırmaya çalıştığı iyi ve güzel ahlakı tamamlamak, sözleri ve fiilleriyle onu temsil etmek amacıyla gönderildiğini açıklamıştır. Şüphe yok ki bu üstün görevi yerine getirebilmek için güzel ahlakın doruk noktasında bulunmak gerekir. Bu sebeple Resulullah Aleyhisselatü Vesselam en yüksek ahlak ve faziletlerle donatılmıştır. Bunların yanında Kur'an-ı Kerim'de Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın müminlere kendi canlarından, dolayısıyla öz babalarından daha yakın ve daha müşfik olduğu ifade edilmiş ve eşleri de bütün Müslümanların anneleri olarak nitelendirilmiştir. Resul-i Ekrem'e ahiret hayatında verilen üstünlükler ise pek çoktur. Allah'ın Hz. İbrahim Aleyhisselam'ı dost edinmesi, Musa Aleyhisselam'ı hitap ederek konuşmasını, İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın kelimesi ve ruhu olmasını, Hz. Adem Aleyhisselam'ın Allah nezdinde seçilmiş bir kul vasfı taşımasını hayret verici bulan bazı sahabilere Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunların hepsinin doğru olduğunu söylemiştir.
Ancak kendisinin de Allah'ın Habibi olduğunu, kıyamet gününde Adem Aleyhisselam'ın ve diğer peygamberlerin kendisinin düğününde bir mevkide bulunacağını, hamd sancağının kendisinin taşıyacağını, ilk defa kendisinin şefaat edeceğini, cennetin kapı halkalarını ilk önce kendisinin hareket ettireceğini, Allah'ın ilk defa kendisini içeri alacağını, beraberinde de müminlerin fakirlerinin bulunacağını ve Allah katında öncekilerin ve sonrakilerin en değerlisinin kendisi olduğunu belirtmiş, bu özelliklerin her birinin sonunda bunu övünmek için söylemiyorum cümlesini tekrarlamıştır. Ayrıca Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kabirden ilk defa kendisinin çıkacağını, kimsenin konuşmaya cesaret edemeyeceği o dehşetli günde bütün insanlar adına konuşup huzur-u ilahide onların dertlerini anlatacağını, Arasat meydanındaki vakfenin uzayıp insanların alabildiğine bunalacağı kıyamet gününde hesabın başlaması için kendisinin şefaat edeceğini, ümitsizliğe düştükleri zaman şefaatinin kabul edildiğini onlara müjdeleyeceğini bildirmiştir. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve ümmeti dünyada son peygamber ve son ümmet olmakla beraber ahirette en önde bulunacaklardır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ahiretle ilgili faziletleri arasında şefaat hakkı önemli bir yer tutar. Her peygamberin kabul edilmiş bir duası olduğunu söyleyen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendi duasını kıyamet gününde ümmetine şefaat etmek için sakladığını haber vermiştir. İnsan sevdiğine benzermiş. Peki sen kime benziyorsun güzel insan? Gerçekten Peygamber Efendimiz'i tanıyor muyuz? Bir insanın bir insanı sevmesi için onu layıkıyla tanıması lazım. Biz Peygamber Efendimiz'i seviyoruz diyoruz. Peki onu ne kadar tanıyoruz? Ne kadar benziyoruz? İnsan sevdiğine benzermiş güzel insan. Peki sen kime benziyorsun? Gerçekten Peygamber Efendimiz'i seviyor muyuz? Bunu bana değil, kendine cevapla. En güzeli emanetsiniz, selametle. Siz de Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçek yüzünü herkese göstermek istiyorsanız bu videoyu beğenip paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için de kanalımıza abone olup bildirimler açabilirsiniz. Unutmayın, sebep olan yapan gibidir. En güzel emanetsiniz. Hakkınızı helal edin. Selametle.